İnanılmaz bir hikaye duymaya hazır mısınız? yetmiş altı yaşındaki bir dedenin on bir yıldır yapamadığı bir şeyin aniden tekrar başlaması. Bu yaşta hala mümkün mü veya on bir yıldır olmayan bir şey gerçekten geri gelebilir mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da belki pes etmek için henüz erken miyim diye soruyorsunuzdur. Bugün size anlatacağım hikaye tüm umutsuzluğunuzu umuda çevirecek ve yaşın sadece bir sayıdan ibaret olduğunu kanıtlayacak. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi yetmiş altı yaşındaki Mustafa Yılmaz'ın şaşırtıcı iyileşme hikayesini dinleyelim. Herkese merhaba, ben bu yıl yetmiş altı yaşındaki Mustafa Yılmaz. İstanbul'da sıradan bir şirket çalışanı olarak kırk yıl çalıştım ve on yıl önce emekli oldum. İnanması zor ama şu an yetmiş altılı yaşlarımda orta yaşlı bir adamken olduğumdan bile daha güçlü ve dinçim. Bu yüzde yüz doğru bir hikaye. Aslında altmış beş yaşımdan beri, yani tam on bir yıldır tamamen erektil disfonksiyon sertleşme sorunu yaşıyordum. Eşimle aramızdaki ilişki tamamen bitmişti ve bir erkek olarak özgüvenim dibe vurmuştu. Sayısız kez hastaneye gittim, Viagra gibi ilaçlar kullandım. İlk başta işe yaradı ama zamanla etkisini yitirdi. Bir iki ay sonra aynı dozda hiçbir etki göstermemeye başladı. Dozu artırsam bile sadece yan etkileri şiddetlendi ve sorunum kökten çözülmedi. Cialis, Zydena gibi diğer ilaçları da denedim ama sonuç aynıydı. Sonunda sadece ilaçlara bağımlı kalmanın bir sınırı olduğunu anladım. Gerçekten umutsuzluğa kapılmıştım. Şu an bu videoyu izleyenler arasında benimle aynı sorunları yaşayanlar olduğunu düşünüyorum. Kalbim acıyor. Bu acı verici hissi her, herkesten daha iyi biliyorum. Her gece uyumadan endişelenmek, eşine karşı duyulan o utanç verici his, bir erkek olarak onurun ayaklar altına alınması. Gerçekten zor değil mi? Ben de on bir yıldır aynı şeyleri yaşadım. Ama bugün size kesinlikle söyleyebileceğim bir şey var. Asla pes etmeyin. Mutlaka bir çözümü var. Geçen yıl tesadüfen öğrendiğim üç yöntemle hayatım tamamen değişti. İlaçsız doğal yöntemlerle köklü bir çözüm buldum. Şimdi eşimle doğal bir şekilde ilişki yaşıyoruz ve eşim bile şaşkınlıkla, "Canım sana ne oldu? Orta yaşından bile daha iyisin galiba. Hiç ilaç kullanmadan nasıl bu kadar değiştin?" diyor. Bu mucize nasıl mümkün oldu? Ben özel biri değilim, zengin değilim, özel bir tedavi de almadım. Sadece evde yapabileceğim üç basit yöntemi uyguladım.
Bugün buraya gelme nedenim benim gibi umutsuzluğa kapılmış insanlara umut vermek. Özellikle Viagra gibi ilaçlara bağımlı kalıp etkisi geçince pes edenlere yeni bir olasılık göstermek istiyorum. Belki de yaşlanınca bu işlerden vazgeçmek gerekmez mi? İlaçlar bile işe yaramazken şimdi ne faydası olur? on yıldan fazla süredir olmuyor, gerçekten mümkün mü diye düşünüyor olabilirsiniz. Kesinlikle öyle değil. Ben size kanıtlayacağım. Şimdi on bir yıllık umutsuzluğu tam bir umuda çeviren sırlarımı açıklayacağım. Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde benim gibi yaşlı birinin bu konuları konuşması biraz utanç verici olabilir. Ama size faydalı olacaksa yaşadığım her şeyi dürüstçe anlatacağım. Aslında pes etmeyip denemeye devam edebilmemin tek nedeni eşimdi. Eşim her zaman canım, pes etme, mutlaka başka bir yolu vardır. İlaçlar tek çözüm olmayabilir diye beni teşvik etti. Bu yüzden son bir kez daha denemek üzere başladığım şey böyle bir mucize yarattı. Özellikle aklımda kalan bir an var. Geçen sonbahardı, üç yöntemi uygulamaya başlayalı yaklaşık iki ay olmuştu. O gece eşimle ilişki denedik ve aniden eskiden olduğundan daha da sert ve güçlü bir şekilde oldu. Hiç ilaç kullanmamıştım ama doğal olarak işe yaramıştı. O zaman eşimle ikimiz de ağladık. on bir yıl sonra ilk kez gerçek bir çift gibi hissetmiştik. O anı düşündükçe hala kalbim kabarır. İşte bu yüzden deneyimimi bugün sizinle paylaşmak istedim. Siz de geç kaldım diye düşünmeyin. İlaçlar işe yaramıyor diye pes etmeyin. Ben yetmiş altı yaşında bile bu değişimi yaşa- yaşadım. Siz de kesinlikle yapabilirsiniz. Kullandığım üç yöntem gerçekten çok basit. Çok para da gerektirmiyor ve herkes evde yapabilir. Ama etkileri gerçekten şaşırtıcı. Hayatımı tamamen değiştirdi. Şimdi size bu yöntemleri tek tek detaylıca anlatacağım. bir. Kan dolaşımını maksimuma çıkarma yöntemi. Bu gerçekten çok önemli çünkü ereksiyon sonuçta yeterli kan akışıyla mümkün oluyor. Ben ne yaptım biliyor musunuz? İlişkiden tam otuz dakika önce otuz saniye ile iki dakika arasında soğuk duş aldım. Başlangıçta gerçekten zordu. yetmiş yaşını geçmiş biri için soğuk suya girmek kolay değil. Elbette yazın iyi ama özellikle kışın tam bir işkenceydi. Ama gerçekten işe yaradı. Soğuk su damarları anlık olarak büzer ve sonra güçlü bir şekilde genişletir. Bu sırada kan tüm vücuda kuvvetli bir şekilde yayılır ve dolaşım en üst düzeye çıkar. Özellikle vücudun alt kısmına güçlü bir kan akışı olur ve doğal olarak ereksiyona yardımcı olur. Hemen ardından yavaşça yirmi ila otuz kez squat yaptım. Asla hızlı yapmayın, yavaş ve doğru bir şekilde yapmak çok önemli.
Başlangıçta on taneyi bile doğru düzgün yapamıyordum. Dizlerim ağrıyordu, nefes nefese kalıyordum, gerçekten zordu. Ama sadece bir hafta sabredip yapınca vücut alıştı. Bacak kasları güçlü bir pompa görevi görerek kanı aşağıya gönderir ve aynı zamanda erkeklik hormonu testosteron otuz dakika boyunca yükselir. İşte bu kilit nokta, unutmayın otuz saniye soğuk duşun hemen ardından yirmi ila otuz squat. Sadece bu ikisini doğru yaparsanız kan dolaşımı mükemmel olur. Benim gibi yaşlı olanlar için başlangıçta zor olabilir ama bir hafta sabrederseniz vücudunuz alışır. Asla pes etmeyin ve yavaşça başlayın. İkinci. Doğal ereksiyon güçlendirme yöntemi. L-arginin ikinci yöntem. Doğal ereksiyon güçlendirme. İlişkiden tam otuz dakika önce altı gram arginin alacaksınız. Mutlaka altı gram olmalı ve zamanlama da kesinlikle doğru olmalı. Arginini reçetesiz olarak eczanelerden veya internetten alabilirsiniz. Fiyatı da bir kutusu yirmi otuz T L civarında, Viagra'dan kat kat daha ucuz ama etkisi gerçekten inanılmaz. Arginin damarları güçlü bir şekilde genişleten nitrik oksit üretir. yirmi otuz dakika sonra kandaki konsantrasyonu en yüksek seviyeye ulaşır ve işte bu altın zamandır damarların en geniş olduğu durumda ilişkiye başlarsanız birkaç saat boyunca güçlü bir ereksiyonu sürdürebilirsiniz. Arginin kullanmadan önce ilişki sırasında sürekli sertliğimi kaybediyordum ve eşime karşı kendimi çok kötü hissediyordum. Ama arginini doğru dozda ve doğru zamanda kullanınca orta yaşımda olduğumdan bile daha güçlü ve uzun süreli oldu. Eşim bile şaşkınlıkla "Nereden öğrendin bu sırrı?" diye soruyordu. Ve inanılmazı şu ki arginin aynı zamanda karaciğer detoks fonksiyonunu da iyileştiriyor. Karaciğerde tutulan kanı serbest bırakarak dolaşımı daha da iyileştiriyor. Ayrıca yorgunluk gidermede de çok yardımcı oldu. İlişkiden sonra bile vücudum daha hafif hissediyor ve ertesi gün daha zinde oluyorum. Doğru kullanım şeklini bir kez daha vurguluyorum. İlişkiden otuz dakika önce altı gram arginin alın. Sadece buna uyarak bile kesin sonuçlar görebilirsiniz. Dün ereksiyonu sürdürme, kaslarını güçlendirme yöntemi. Kegel egzersizleri üçüncü yöntem, ereksiyonu sürdürme, kaslarını güçlendirme. Bu ereksiyon gücünün anahtarıdır Kegel egzersizleri. İdrarınızı tutarken kullandığınız kasları bilinçli olarak sıkma egzersizidir. Bu sırada kullanılan kaslar pelvik taban kaslarıdır. Doğru egzersiz yöntemini size anlatacağım. On saniye boyunca sıkıca kasın ve sonra on saniye boyunca tamamen gevşetin. Bunu on kez tekrarlayın.
Bunu her gün sabah bir kez ve akşam bir kez mutlaka yapın. İlişkiden önce de yaklaşık beş kez yaparsanız etkisi daha da artar. Bu egzersiz neden önemli biliyor musunuz? Bu kaslar erekte haldeki penisin sertliğini uzun süre korumasını sağlayan anahtar kaslardır. Bu kaslar zayıfsa ereksiyon ne kadar güçlü olursa olsun hızla kaybolur. Ben Kegel egzersizlerine başlamadan önce ilişkiye başlasam bile iki dakikadan fazla sürdürürken sertliğimi kaybediyordum. Gerçekten umutsuzluğa kapılmıştım. Ama Kegel egzersizlerini düzenli olarak yapmamın sonucunda altı ay içinde gençlik yıllarıma dönmüş gibi hissettim. Şimdi otuz dakikadan fazla sürdürebiliyorum. Bu yaşta böyle bir mucizenin olacağını hiç düşünmemiştim. Sadece iki ay boyunca düzenli yaparsanız kesin bir değişim hissedebilirsiniz. Sertlik tamamen farklı olacak ve sürdürme süresi büyük ölçüde artacak. Bir kez daha vurguluyorum. on saniye kasma, on saniye gevşetme, on tekrar. Her sabah ve akşam iki kez mutlaka yapın. Bu egzersizi her yerde her zaman yapabilirsiniz. T V izlerken bile, yatarken bile yapabilirsiniz. Kimse bilmeden yapabileceğiniz için rahatça başlayabilirsiniz. Ek yardımcı yöntemler, şimdi size yardımcı yöntemleri anlatacağım. Yukarıdaki üçü bile yeterli ama bunları da yaparsanız daha da mükemmel olur. Stres yönetimi, ilişkiden önce beş dakika karın nefesi egzersizi yapmanız yardımcı olur. Karnınızı şişirip indirerek yavaşça nefes alın. Stres ereksiyonun en büyük düşmanıdır. Ben şirketimde çalışırken çok stresliydim ve erektil disfonksiyonum daha da kötüleşmişti. İş yüzünden uyuyamıyor ve çok stresli oluyordum. O zamanlardan beri ereksiyonum daha da kötüleşmeye başlamıştı. Ancak karın nefesini alışkanlık haline getirmeye başlayınca zihnim rahatladı ve ereksiyon gücüm yavaş yavaş geri geldi. Özellikle ilişkiden önce zihninizi rahat tutmak gerçekten çok önemli. Bugün de olmazsa ne yapacağım diye endişelenmek yerine eşinizle geçirdiğiniz bu anın tadını çıkarmaya odaklanın. Uyku yönetimi, günde mutlaka yedi ila sekiz saat uyuyun. Testosteronun yüzde yetmişi uyku sırasında salgılanır. Özellikle gece on birden sabah üçe kadar olan süre hormon salgılanmasının altın zamanıdır. Bu saatlerde derin uyumak çok önemlidir. Ben de şirketimde çalışırken gece geç saatlere kadar çalışıp sabahları uyurdum ama emekli olduktan sonra düzenli uyumaya başlayınca tüm vücudum değişti. Beslenme yönetimi, sarımsak, soğan ve kuru yemişleri, özellikle ceviz, badem gibi mümkünse her gün tüketin ve sigara ile alkolü bırakın. Bunlar damarları temizler. Özellikle bir avuç ceviz ve badem gibi kuru yemişleri her gün tüketmek damar sağlığı için gerçekten harikadır.
Ben kırk yıl sigara içtim ama erektil disfonksiyon yüzünden sigarayı bırakmaya karar verdim. İlk iki ay zordu ama sigarayı bıraktıktan üç ay sonra kesin bir değişim hissetmeye başladım. Şimdi sigarayı bırakmamın hayatımı değiştirdiğini düşünüyorum. Eşinizle iletişim ve belki garip gelebilir ama eşinizle iletişimi artırmaya çalışın. Eşinizle yeterince konuşur ve sevgi gösterisinde bulunursanız psikolojik yükünüz azalır ve etki daha da iyi olur. Daha da iyi olur. Canım seni seviyorum demek bazen her ilaçtan daha etkili olabilir. Bizim çiftimiz de başlangıçta bu tür şeyleri konuşmaya alışkın değildi. Ama dürüstçe konuşmaya başlayınca birbirimizi daha iyi anlamaya başladık ve ilişkimiz de daha iyiye gitti. Zihniyet değişimi, zihniyetinizi değiştirin. Başarı yükünü tamamen bırakın ve keyifli bir ruh haliyle yaklaşın. Bugün olmazsa yarın denerim gibi rahat bir zihniyet aslında daha iyi sonuçlar getirir. Size kesinlikle söylemek istediğim bir şey var. Erektil disfonksiyonla mücadele eden herkese içtenlikle teselli vermek istiyorum. Bu sorun yüzünden ne kadar acı çektiğinizi çok iyi biliyorum. Gözlerimde her gece uykusuzluktan endişelenen haliniz canlanıyor. Ama asla yalnız değilsiniz. Ben de on bir yıl boyunca aynı acıyı yaşadım. Eşime karşı duyduğum utanç bir erkek olarak özgüven kaybı, umutsuzluk, bunların hepsini yaşadım. Bu yüzden sizin hislerinizi herkesten daha iyi anlıyorum. Ama bugünden itibaren umutsuzluğa kapılmayın. Pes etmeyin. Mutlaka bir yol var. Benim gibi yetmiş altı yaşında bile yeni umut bulabilirsiniz. Yaş gerçekten sadece bir sayıdır. Önemli olan pes etmeyen bir zihniyet ve sürekli uygulamadır. Size anlattığım üç yöntemi düzenli olarak uygularsanız kesinlikle bir değişiklik hissedeceksiniz. Her şeyi bir anda değiştirmeye çalışmayın. Yavaş yavaş birer birer uygulamaya başlayın. İlk hafta soğuk duş ve squat ile başlayın. İkinci hafta arginin ekleyin ve üçüncü hafta Kegel egzersizleriyle hepsini tamamlayın. Sadece üç ay boyunca düzenli olarak yaparsanız şu anki halinizden tamamen farklı bir kendinizi keşfedeceksiniz. Benim on bir yıllık umutsuzluğu yenip tekrar umut bulabildiğim gibi siz de kesinlikle başarabilirsiniz. Asla pes etmeyin. Mutlu geleceğiniz için tüm kalbimle destekliyorum. Son olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Tüm bu süreçte en önemlisi eşinizle iletişimdir. Utanmayın, dürüstçe konuşun. Eşiniz de sizi kesinlikle anlayacaktır. Ve birlikte çabalarsanız daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Eşim ve ben yetmişli yaşlarımızı geçmiş olmamıza rağmen böyle mutlu olabiliyorsak bu birbirimizi anlamamız ve birlikte çabalamamız sayesindedir. Özellikle yaşlı çiftler kayganlaştırıcı kullanmayı da mutlaka düşünün. Bu hiç de utanılacak bir şey değil. Aksine birbirinizi düşünen akıllıca bir seçimdir. Eşiniz de rahat, siz de rahat olursanız daha iyi bir ilişkiniz olur. Benim de başlangıçta kullandığım şeyler garip gelmişti ama şimdi normalleşti.
Birbirini tatmin eden bir ilişki en önemlisidir. Siz de geç kaldım diye düşünmeyin ve bugünden itibaren yeni bir başlangıç yapın. Bir yıl boyunca pes etmek istediğim sayısız an oldu. Ama eşimin teşviki ve pes etmeyen ruhum sayesinde sonuna kadar dayandım ve böyle bir mucize gerçekleşti. Sizin için de kesinlikle böyle bir gün gelecek. Benim hikayem size biraz olsun umut verdiyse bunun için gerçekten minnettarım. Benim on bir yıllık acı ve umutsuzluğum size bir umut mesajı olabilirse bundan daha mutlu bir şey olamaz. Sonuna kadar dinlediğiniz için içtenlikle teşekkür ederim. Hepinizin mutlu olmasını ve sağlıklı bir evlilik ilişkisi kurmanızı tüm kalbimle diliyorum. Pes etmeyin, umudunuzu kaybetmeyin, siz de kesinlikle yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Mustafa Yılmaz Bey'in hikayesi nasıldı? on bir yıllık umutsuzluğu yenip yetmiş altı yaşında yeni bir umut bulan bir hikayeydi. Bugün dinlediğiniz üç yöntemi bir kez daha özetleyeyim. Birincisi, otuz saniye soğuk duşun ardından yirmi ila otuz squat ile kan dolaşımını maksimize edin. İkincisi, ilişkiden otuz dakika önce altı gram arginin alarak damarları en üst düzeyde genişletin. Üçüncüsü, her sabah ve akşam düzenli olarak Kegel egzersizleri yaparak ereksiyonu sürdürme kaslarını güçlendirin. Bu üç yöntem, herkesin evde kolayca uygulayabileceği doğal yöntemlerdir. Önemli olan sürekliliktir. Sadece üç ay boyunca düzenli olarak uygularsanız kesinlikle şaşırtıcı bir değişim yaşayacaksınız. Ancak kişisel sağlık durumuna göre etkinin ortaya çıkma süresi farklılık gösterebilir. Sürekli semptomlar veya rahatsızlıklarınız varsa mutlaka bir üroloji uzmanına başvurmanız önerilir. Bugün Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde Mustafa Yılmaz Bey ile birlikte on bir yıllık erektil disfonksiyonu aşan inanılmaz bir hikaye dinledik. Bugünkü videomuz size yardımcı olduysa abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Aynı sorunu yaşayan arkadaşlarınıza da paylaşın ve yorumlarda düşüncelerinizi özgürce bırakın. Bugün duyduğunuz yöntemlerden en az birini uygulamaya karar verenler yorumlarda taahhütlerini bırakırsa daha da büyük bir güç olacaktır. Sağlıklı Yaşam Merkezi yaşlıların cinsel sağlığı ve evlilik ilişkisiyle ilgili sorunlarını ele alan bir danışma merkezidir. Her hafta ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Sorunlarınız varsa yorumlarda belirtin. Sağlıklı ilişkiler mutlu bir yüz yıl anlamına gelir. yüz yaşına kadar sevelim ve sevilelim. Sağlıklı Yaşam Merkezi'nden sevgilerle. Teşekkür ederiz.